Agalar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda sizlere C dilinde yapıyı yani struct'ı anlatacağım. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve bu dili öğrenmenin keyfini çıkarın. Şimdi agalar, yapı yani struct bir bellek bloğunda tek bir adı altında gruplandırılmış değişkenler listesini tanımlayan bir veri türüdür. Yani bir struct içerisinde birden fazla birbirinden farklı türdeki veri türlerini, değişkenleri tutabiliriz. Hemen bir struct tanımlayalım. Main'imizin üstüne geliyoruz ve küçük harflerle struct yazıyoruz. Ardından bu yapımızın ismini belirliyoruz. Örneğin öğrenciler için bir yapı hazırlayalım. Students diyelim. Ardından tırnaklı parantez açalım. Tırnaklı parantezlerin sonuna noktalı virgül koyuyoruz. Ardından tırnaklı parantezin arasına da istediğimiz değişkenleri yazıyoruz. Örneğin öğrencinin ismi için bir adet karakter dizisi tanımlıyorum. 15 limit veriyorum ve noktalı virgülünü koyuyorum. Bir de öğrencinin yaşı için integer tanımlıyorum. Int age diyorum ve bunda noktalı virgülünü koyuyorum. Ve gördüğünüz üzere yapımız hazır. Struct dedik, ismini verdik ve tırnaklı parantez açtık. Tırnaklı parantezin içine ihtiyacımız olan değişkenleri tanımladık. Ardından tırnaklı parantezin sonuna noktalı virgülünü koyduk. Bu şekilde bir yapıyı tanımlamış olduk. Şimdi bu yapıyı main'de kullanalım. Main'in içine geliyoruz ve tekrar küçük harflerle struct yazıyoruz. Ardından yapımızın adını yazıyoruz. Daha sonrasında bu yapımızın içereceği nesneleri belirtiyoruz. Örneğin student birimiz olsun. Bunu kopyalıyorum. Student 2 için de yapıştırıyorum. Burayı 2 olarak değiştiriyorum. Şimdi bizim iki adet nesnemiz var. Students yapımıza bağlı. Gelelim bunların değişkenlerini düzenlemeye. Karakter dizilerini nasıl düzenliyorduk hatırlarsınız. String h kütüphanesinde bulunan string copy fonksiyonunu kullanıyorduk. String copy diyorum. Ardından student 1'in ismini çağırmak için student 1 nokta name diyorum. Virgül koyuyorum ve değerimi yazıyorum. Bunun ismi Alper olsun. Yaşını düzenleyelim. Yaşı normal bir değişkene değer verir gibi yine student 1 diyorum. Nokta deyip age diyorum. Eşittir diyorum ve değerini veriyorum. Şimdi bunu kopyalayıp aynısını ikinci öğrenci için de yapalım. Buradaki birleri 2 olarak değiştiriyorum ve değerlerini de değiştiriyorum. Gördüğünüz üzere string copy kullanarak karakter dizimize normal bir değişkene değer veriyormuş gibi de yaşımıza değerlerini verdik. Bunları çağırmak içinse, bunları printletmek içinse hemen geliyorum, printf diyorum. Ardından ilk önce karakter dizimizi çağıracağız. O yüzden %s diyorum. Ters slash n'imi koyuyorum ki diğerleriyle bir karışıklık olmasın. Virgül koyup nesnemizin adını yazıyoruz. Ardından nokta koyup hangi değişkenini yazdıracaksak bunu belirtiyoruz. Biz name'i yazdıracağız. Name diye seçiyoruz ve noktalı virgülünü koyuyoruz. Aynı şekilde bunu yaş için de yapalım. Printf %d diyorum çünkü tam sayı, ters slash n'imi koyuyorum. Virgül student 1 nokta age diyorum ve noktalı virgülümü koyuyorum. Bunun aynısını kopyalıyorum ve student 2 için de yapıyorum. Hemen buraları 2 olarak değiştirelim ve araya da printf deyip birbirinden ayırması için bir yıldız ekleyelim. Şimdi her şeyi bir özet geçelim. Main'imizin üstüne struct dedik. Ardından yapımızın adını verip tırnaklı parantez içinde bu yapıya ait nesnelerin kullanacağı değişkenleri tanımladık. Ardından bu açtığımız tırnaklı parantezin kapatma kısmına noktalı virgül koyduk. Main'imizin içinde struct dedik tekrardan. Yapımızın adını verdik. Ardından bu yapının nesnelerini tanımladık ayrı bir şekilde. Daha sonra karakter dizisine değer vereceksek string copy, yaş için integer'a veyahut da başka bir şey olsaydı, double olsaydı, float olsaydı student dedik, nesnemizin adını yazdık, nokta koyduk ve bu değişkenin adını yazdık. Daha sonra değerini verdik. Printletirken de yine aynı şekilde karakter dizisi ise %S, tam sayı ise %D şeklinde belirtip yine nesnemizin adını nokta koyup değişkenin adını yazdık. Şimdi kaydedip çalıştıralım. Gördüğünüz üzere Alper 20, Ardından yıldızlar Eren 19 dedi. Tabi bu yıldızlara ters slash n koymadığımız için karışıklık oldu. Tekrar kaydedip çalıştıralım ve güzel dursun. Ve gördüğünüz üzere Alper 20, Eren 19 olarak yapımızın nesnelerini güzelce düzenledik. Bir yapı yapmayı ve bu yapının nesnelerini tanımlayıp bunlara değer vermeyi öğrendik. Bu videoluk bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda yapıları tanımlarken bize yardımcı olan typedef'i anlatacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.